Herkese merhabalar. Ben Oyun Limanı kanalından Serhat. Bugün en çok para kazanan 10 YouTube oyun kanalını tanıyacağız. Bu veriler Social Blade sitesinden alınıp gerçeğe en yakın verilerdir. İyi seyirler. Listemizin son sırasında Ekin Soyak yer almakta. Ekin Soyak YouTube kanalının abone sayısı 467.935. Ekin Soyak YouTube kanalının günlük kazancı yaklaşık 80 dolar. Aylık kazancı ise 2400 dolar. Türk lirası hesabından bu fiyat yaklaşık olarak 7157 TL'ye denk geliyor. Listemizin 9. sırasında NDNG Batura yer almakta. NDNG Batura YouTube kanalının abone sayısı 582.422. NDNG Batura YouTube kanalının günlük kazancı yaklaşık 83 dolar. Aylık kazancı ise 2500 dolar. Türk lirası hesabından bu fiyat yaklaşık olarak 7454 TL'ye denk geliyor. Listemizin 8. sırasında Minecraft Evi yer almakta. Minecraft Evi YouTube kanalı abone sayısı 761.360. Minecraft Evi YouTube kanalının günlük kazancı yaklaşık 93 dolar. Aylık kazancı ise 2800 dolar. Türk lirası hesabından bu fiyat yaklaşık olarak 8336 TL'ye denk geliyor. Listemizin 7. sırasında Han Kanal yer almakta. Han Kanal YouTube kanalının abone sayısı 304.545. Han Kanal YouTube kanalının günlük kazancı 113 dolar. Aylık kazancı ise 3400 dolar. Türk lirası hesabından bu fiyat yaklaşık olarak 10.122 TL'ye denk geliyor. Listemizin 6. sırasında Ahmet Aga yer almakta. Ahmet Aga YouTube kanalının abone sayısı 620.416. Ahmet Aga YouTube kanalının günlük kazancı 116 dolar. Aylık kazancı ise 3500 dolar. Türk lirası hesabından bu fiyat yaklaşık olarak 10.420 TL'ye denk geliyor. Listemizin 5. sırasında Orkun Işıtmak yer almakta. Orkun Işıtmak YouTube kanalının abone sayısı 1.277.785. Orkun Işıtmak YouTube kanalının günlük kazancı 123 dolar. Aylık kazancı ise 3700 dolar. Türk lirası hesabından bu fiyat yaklaşık olarak 11.012 TL'ye denk geliyor.
Listemizin 4. sırasında Oyun Portal yer almakta. Oyun Portal YouTube kanalının abone sayısı 772.441. Oyun Portal YouTube kanalının günlük kazancı 213 dolar. Aylık kazancı ise 6400 dolar. Türk lirası hesabından bu fiyat yaklaşık olarak 19.056 TL'ye denk geliyor. Listemizin 3. sırasında Oyun Delisi yer almakta. Oyun Delisi YouTube kanalının abone sayısı 1.312.770. Oyun Delisi YouTube kanalının günlük kazancı 216 dolar. Aylık kazancı ise 6500 dolar. Türk lirası hesabından bu fiyat yaklaşık olarak 19.353 TL'ye denk geliyor. Listemizin ikinci sırasında Burak Oyunda yer almakta. Burak Oyunda YouTube kanalının abone sayısı 1.825.260. Burak Oyunda YouTube kanalının günlük kazancı 236 dolar. Aylık kazancı ise 7100 dolar. Türk lirası hesabından bu fiyat yaklaşık olarak 21.140 TL'ye denk geliyor. Listemizin birinci sırasında ndng-enesbatur yer almakta. ndng-enesbatur YouTube kanalının abone sayısı 1.316.359. ndng-enesbatur YouTube kanalının günlük kazancı 360 dolar. Aylık kazancı ise 10.800 dolar. Türk lirası hesabından bu fiyat yaklaşık olarak 32.193 TL'ye denk geliyor. Bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.